Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar yıllardır biriktirdiğim pet koleksiyonumu an itibariyle bitirdim. Yani sadece bir tane eksik. Onu da diğer çarımda bir türlü giremiyorum çara. Nedense şifre hatalı diyor. Şimdi maili falan sıfırlamaya çalıştım. Olmadı. Ticket attım. Bekliyorum. Ama ben yine de çekeyim. Çünkü basit bir pet olduğu için ve hatta şu an pazarda olduğu için çekme gereği duymadım. Yani üstüme alma gereği duymadım. Şimdi arkadaşlar bütün petlerimi aldım üzerime. Çoğunu siz oyunda görmediniz. Daha doğrusu çoğunu demeyeyim. Şunu mesela görmemişsinizdir. Şimdi TS haliyle olanlar var. Öncelikle onları bir TS'den çıkaralım. Şuradan açıyorduk. Değil mi? Şöyle. Böyle yapmıyor muyduk? Bir dakika. Galiba böyle yapıyorduk. Mesela bunun ismini Magpie yapacağım. Olmuyor. Niye olmuyor? Ne yapalım mesela bunun ismini? Eleonora oluyor mu acaba? Bakayım Eleonora oluyor mu? Oldu. Tamam, Eleonora oldu. Bunu Magpie'ye yansıtacağız. Yanlış hatırlamıyorsam buradan yapılıyordu. Değil mi? Aynen. Tamam, buradan yapılıyormuş. Aha. Pet gitti. Ha, buraya geldi. Tamam. Şimdi diğer petimizi açalım. İblis yapabiliyor muyuz acaba? Evil yapabiliyor muyuz acaba? Bakayım. Evil. Evil olmuyor. İblis. Şöyle iblis oluyor mu acaba? İblis de olmuyor. İblis oluyor mu? Yok, olmuyor. Şöyle yap oluyor mu? Ha, iblis oldu. Tamam. Şimdi iblisi de Von Iblis'e yansıtacağım. Bu da tamam. Onun dışında bir de pidamamız kaldı. Bunun adını da Phoenix yapacağım. Oho, Phoenix. Ha, olmuyormuş. Phoenix olmuyor. Şöyle yapsak. Phoenix böyle oluyor mu? Oldu, tamam. Phoenix'imiz de tamam. Phoenix'imizi de yansıtalım şöyle. Tamam. Şimdi yetiyor mu? Yetiyor. Şimdi arkadaşlar sırayla petlerimi deneyeceğim. Görüntülerini göstereceğim. <clears throat> Önce sarı tavşandan başlayalım. Şöyle sarı tavşanımızı bir çıkaralım öncelikle.
Sarı tavşanımız şu. Yani kahverengi sarı arası. Bu arada ben şunu unutmuşum arkadaşlar. Bir tane kalmış. Ne yapalım bunun adını? Parçala. Beş. Dur lan dur. Kerpeten Asuman yok olmaz dur. Saplayıcı yok olmaz. Ne yapalım bunun adını ya? Şirek yapalım. <laughs> Şirek olsun vallahi şirek olsun. Şirek olmuyor. Orges yapsak oluyor mu? Aa, Orges oluyormuş, tamam. Bunu da kruvazımıza yansıtacağız. Tamam. Kruvazı da hazırladık. Kruvazımız da buraya geldi. Şimdi sarı tavşanımız şu şekilde. Şöyle göstereyim. Nerede? Şöyle. Gayet de güzel tatlı. Hatta şu yelpazeyi çıkarayım. Gayet de güzel bir pet. Şimdi kahverengi olanı çağıralım. Şöyle. Bu niye ölmedi? Ben öldürdüm, bu da kaldı bu. Evet. Şimdi siyah çıkardık. Siyah da bunun aynısı. Sadece siyah beyaz. Yani fena değil. Güzel bu da. Yani 10 üstünden 9 alır yani. 9 alır. Çok rahat 9 alır bu. Güzel. Şimdi beyazı çağıralım. Ben bu beyazı çok zor buldum. Gerçekten zor buldum. Hani satan illaki çok vardı da ben gerçekten zor buldum. Şimdi beyazı da çıkaralım. Bu da saf beyaz. Ya bu da çok tatlı bir pet yine. Bu da 10 üstünden 10 gider yani. Çünkü saf beyaz. İçim görünüyor bu arada. Aynen, bu da çok güzel. Şimdi sırada Astro, ne adı? Asteroid Pet. Asteroid Pet'miş. Şimdi onu da çağıralım. Yani bence yani çok seviyorum ben petimi gerçekten. Yani 10 üstünden 10.5 hatta. Çok güzel bir pet. Şekli güzel. Boyu biraz küçük. Ama gayet de güzel bir pet. Bu petimiz de tamam. 10 üstünden 10.5 yer bu. Şimdi petimizi de kaldıralım. Şimdi tartışmasız benim en takıntılı olduğum pet. Yani elimde 3-4 tane var yani o derece. Hatta bir tane de TS'si var. Yani bunu saklıyorum, kullanmayacağım. Yani tipi, ya ben hastayım şu Knight Online'da en sevdiğim mob yani kendisi. Tipi çok güzel. Boyu biraz daha uzun olabilirdi. Eskiden biliyorsunuz vardı bu mob ama şu an yok, sadece etkinliklerde vesaire geliyor. Ya bu petim zaten 10 üzerinden 150-200 falan yani 10 numara pet benim gözümde. Siz de tabii değerlendirebilirsiniz bunu. Şimdi petimizi de gönderelim. Şimdi Giga Hammer'ı çağıralım. Ölüşü bile tatlı baksana ya. Uyuyor garibim.
Giga Hammer zaten bildiğimiz Giga Hammer. Boyu büyük. Yani o kadar büyük olmasa da büyük yani. Gayet de güzel bir pet. Elit petlerden biri bu da. Gerçi bendeki petlerin hepsi elit. Ama bunun ölüşü çok güzel arkadaşlar. Şöyle öldüreyim. Niye Aa, bu şey çıkmadı etrafında bu sefer. Allah Allah. Şöyle bir daire mayre bir şeyler çıkıyordu. Ha, bir petin ölümünde böyle daire mayre çıkıyordu da bunda çıkmadı nedense. Şimdi Krovaz'ımızı çağıralım. Krovaz peti. Krovaz petimiz de bu şekilde. Adını Ork yaptık. Yani bu da güzel bir pet. Böyle efekti falan çok tatlı. Mor efekti var. Yani bir de gerçekte çok güçlü bir yaratık yani bu moblar arasında. Yani bu da 10 üzerinden 10 alır yani. Tipi de çok güzel. Boyu da ideal. Yani efektleri falan da çok güzel. Şimdi petimizi de gönderelim. Şimdi Flufton. Flufton muydu? Fluviton. Fluviton'muş ismi. Şimdi onu çağıralım. Bu iskeletli bir şeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam iskeletli bir şeydi bu. Evet. Bu da iskeletli bir petimiz. Yani bu da güzel. Yine güzel bir mod. Hani çok böyle asil bir pet. Gayet de güzel. Yani bu da tartışmasız 10 üzerinden 10'dur benim gözümde. Zaten benim bütün <laughs> petlerim benim gözümde öyle ya. Şimdi petimizi de gönderelim. Şöyle. Bu niye böyle felç geçirmiş gibi öldü lan? Bakayım. Vallahi felç geçirmiş gibi öldü lan. Vallahi felç geçirdi, yazık. Şimdi prenses petimizi çağıralım. Adı da prenses zaten. Evet, prenses peti zaten biliyorsunuz ama ben bunu beğenmiyorum pek tipini. Yani Draki'nin kaçıncı katında, dördüncü katında mı ne bu yaratık var? Hani fena değil ama ben sevmiyorum tipini hani diğerlerine göre. Yine siz değerlendirebilirsiniz. Benim gözümde 10 üzerinden 7'dir yani bu petin oranı. Yine bunun da farklı bir ölüme efekti yok mu? Ha, yok. Direkt dizinin üstüne çöküyor, ağlıyor falan filan. Şimdi geldik Diaz'ın en pahalı pet tiplerinden biri. Yani Diaz'da bu çok para ediyor. Felankor peti. Şimdi bunu da çağıralım. Felankor'u biliyorsunuz zaten fix. Küçük. Önceden bunun boyu bir tık daha büyüktü. Şimdi küçülttüler bunu. Yine efektleri falan çok güzel. Böyle ağzından sarı ateşler falan çıkıyor. Yine çok güzel bu da. Yani Felankor'a zaten oy vermek bizim ne haddimize. O bize oy versin <laughs> resmen. Yani çok asil bir pet. Yani buna oy vermeye gerek yok. O bize oy verir yani, öyle söyleyeyim. Şimdi petimizi de gönderelim. Bu da öldü. Şimdi şeytan petine geldik. Şeytan peti. Yani ben şeytan diyorum buna.
Bu kaç senedir benim depomda? Yani daha bu etkinliklerden gelmeden önceden beri benim depomda duruyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu da Draki moblarından biri. Yani bu Draki de kocaman, yani ekranı kaplayan bir mob. Yani ölüm efekti falan da güzel ama bende efektler niye çıkmıyor bilmiyorum. Hani bu zaten tartışması bence bu 10 üzerinden 9.5 falan yani. Bence eksiği yok, fazlası var. Hani belki biraz daha boyu uzun olabilirdi. Onun dışında güzel bir pet bu da. Bunu da öldürelim. Ha, bunda çıkıyordu ölme efekti. Öldüğü zaman böyle çember aura çıkıyor. Bunda çıkıyormuş. Şimdi Sexy Santa petimize gelelim. Şöyle Sexy Santa petimizi de çağıralım. Yani oyunun en tipsiz petlerinden biri bence. Bu bir, bir de Maggie 2. Yani ölme efekti falan hiç hoşuma gitmiyor. Onun dışında düz pet yani. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Normal yılbaşı elbisesi giymiş bir tane kız. Kız değil mi? Kanka bir dursana, yüzüne bakacağım. Dur lan. Trip atıyor bana. Heh. Yani. Güzel, baştan aşağı kombinli. Yani ben buna oy vermek istemiyorum. Hani beğenmediğim bir pet çünkü. Ama elit pet diye elit unique pet olduğu için o da koleksiyonumun parçası. Şimdi bunu da gönderelim. Bunu en son göstereceğim arkadaşlar. Bunu en son göstereceğim. Şöyle Maggie petimizi de çağıralım. Evet, bildiğimiz standart Maggie peti bu. Ama tipi güzel olmamasına rağmen aura efekti olması peti bence 1-0 diğerlerine göre önde götürüyor. Yani buna vereceğimiz oy ya 10 üzerinden 7.5-8 civarı. Yani aurasından dolayı. Onun dışında tipi bence güzeldi ama boyu uzun. Mesela benimle aynı boyda hemen hemen. Yani hemen hemen aynı boydayız ya. Hatta aynı boy. Evet. Aynı boydayız. Ölme efekti de şöyle. Direkt ölüyor. Şimdi İblis petine geldik. Benim en sevdiğim petlerden biri. Şimdi İblis petimizi de çağıralım. Evet. Bu da yine Draki moblarından biri. Yani çok güzel. Yani saçı falan, detayları vesaire çok güzel. Bir de yüzünü görürsek yani şöyle boynuzlu boynuzlu bir suratı var. Şeytan tipli. İblis zaten adı. Bence çok güzel bir pet. Yani bu 10 üzerinden tartışmasız 10'dur. Boyu biraz bir tık büyük olabilirdi. Onun dışında tipi falan şahane. Şu petimizi de şimdi öldürelim. Ölme efekti direkt ölüyor zaten. Direkt bayıldı.
Şimdi Pidama Pet. Abi çok güzel yani, nasıl söyleyeyim, İskelet Pet ve Felankor'dan sonra ve Eteros'tan sonra tartışmasız en güzel petlerden biri. Phoenix koyduk adını. Anka kuşu yani. Çok güzel bir tipi var. Yani sadece ölme efekti yok. Yani aura çemberi çıkmıyor. Sadece şeyde çıkıyor. Şeytanda çıkıyor. Onun dışında çok güzel bir pet. 10 üzerinden 10'luk yani. Boyu da büyük. Uçma şeyi de güzel. Peşinden de güzel geliyor. Şöyle peşimden de gelsin. Yani bayağı bir güzel bir pet. Şimdi petimizi de öldürelim. Arkadaşlar o kadar emek verdim. Yani bu petleri bir araya getirmek benim yıllarımı aldı resmen. Şimdi sizden gerçekten burada videoya bir beğeni istiyorum. Ve USKO'da sayılı olabilecek peti gösteriyorum size şimdi. Ben buna köylü kızı diyorum ama hayal kızmış adı. Şimdi petimizi çağırıyoruz. Yani USKO'da tahminen birkaç tane vardı. Sanmıyorum fazla olsun. Yani görmemişsinizdir de belki. İlk defa görenleriniz de vardır. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani gerçekten şu an bu pet videonun baştan sona bir tane like alması, yani like'ı hak ettiğini düşünüyorum. Çok güzel bir pet. Yani dedi dur sana bir tane pet getireceğim dedi. Dedi sende kesin yoktur. Lan dedim hepsi var. Bir örümcek yok dedim. Acaba örümcek mi getirecek? Bir baktım bunu getirdi. Ağzım açık izledim resmen. Yani kendisine de canı gönülden teşekkür ediyorum. Yani bu pet çalsam mı bilmiyorum artık yani. Geri versem mi çalsam mı bilmiyorum. Ama çok güzel. Yani koleksiyonumda sadece şey eksik. O da çarımda var ama çarıma giremiyorum. Örümcek. Onun dışında bütün petleri topladık çok şükür. Bitti bugün an itibariyle. Bir de bu yok. Bu da zaten USKO'da toplasam 5 tane var mıdır yok mudur? O bile belli değil. Bir de bu birkaç tane pet tipleri var ama USKO'da yok. Steamco'ya geldi bu Crisis ve Ibex petleri geldi ama bizde yok. Onlar da bir gün USKO'ya gelirse koleksiyonumuza katarız ama şu an koleksiyonumuz an itibariyle tamamlandı. Hayırlı ve uğurlu olsun bizim için. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi emeğim karşılığı olarak video beğenmeniz benim için kafidir. Bana destek olmak istiyorsanız da aşağıdaki Vatan Game linklerini bırakıyorum. Oradan destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.